Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Canı gönülden iyi niyetlerimi size, dualarımı buradan eksik etmiyorum. Rabbim sizi inşallah daha iyi eder. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarım için söylüyorum. Sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Ve abone olduysanız da çok çok teşekkür ediyorum. Aramıza hoş geldiniz diyorum. Bu arada kartlarımızı karıştırırken niyetlerinizi de tutarsanız on kart açacağım. on karta bakacağım. Tabii ki hiçbir yere ayrılmayın. Hemen tarottan sonra kahve falımız var biliyorsunuz. Kahve falımızı da isterseniz yine kendiniz için, isterseniz de partneriniz için veya sevdiğiniz için şey yapabilirsiniz. Niyet tutabilirsiniz. Onun adına baktırmış olursunuz. Evet arkadaşlar, şöyle on kartımızı hızlı hızlı açalım. Bunların hükmü kalmadı. Bunları bir kenara koyalım ve kartlarımızı açmaya başlayalım. Hemen yorumlamaya da başlayalım sevgili arkadaşlar. Bu arada maske takıyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlarım? Ne olursunuz aman mesafenize, maskenize dikkat edin. İşe gidip gelirken özellikle eğer e, ev e, hayatında, yani ev hanımıysanız veyahut da home office çalışıyorsanız mümkün olduğu kadar dışarı çıkmamanızı da tavsiye ediyorum. İzmir'deki o vahim olaydan dolayı da tekrardan başları sağ olsun diyeyim. Ee, kalanların ve vefat edenler de huzur içinde, ışıklar içinde uyusun diyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Kartlarımızı açtık. Birinci karttan başlıyorum. Birinci kart belirleyici karttır. Şu anki, şu andaki durumunuzu temsil eder ki yeni, böyle yeniden bulunmuş bir birlikteliğinizi veya yaşanan güzel bir uyumu veya gelişmelerin sevindirici bir sonla bitmesini gösteriyor. Yani kendinizi, bütünlüğünüzü ve kimliğinizi bulma yolunda önemli adımlar atacağınızı gösteriyor. Yani bitmesini derken e, güzel uyumla e, tartışmalarınız varsa eğer e, uyumlu olarak, yani güzel olarak bu tartışmalar, bu hani kavgalar diyeyim hadi e, bitecek. İkinci kartıma geçiyorum sevgili arkadaşlar. İkinci kartımızda da karşıt karttır. Yani size etki eden ve karşı duran nedenleri gösterir. Bu kart kötü bir geleceği işaret eder aslında. Ay Allah'ım. Bu evrede el atacağınız işlerde kayıplara uğrayabilirsiniz. Matem tutacağınız kötü bir haber de alabilirsiniz. Hay Allah korusun. Ben bunu ee, matem tutuyorum. Ters çeviriyorum ve enerjisini Geri gönderiyorum. Bir anda da öyle çıktı işte. Modum düştü ya. Üçüncü karta geçelim. Onun enerjisini gönderdik. Bu kart yaşamınızda beklenmeyen e, olayları etki eder. Yani etkilerini işaret eder. Yapacağınız seçimlere elinizdeki gücü kullanıp iyi karar vermelisiniz. Yani dikkatli olmanızı tavsiye ediyor. Yani dikkatsizliğiniz kaderinizi etkileyebilir. Anlatabildim mi? Yani lütfen dikkat edin diyor. Dördüncü karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. Ee, bu da yakın geçmiş, geçmiş olayları ve nedenlerini verir. Ee, bu kart fiziksel yetersizlikle ilgili ve bunu karşı beslenen bencillik, kibir ve gurura işaret eder. Yani bir başkası senin üzerinde aynen bu şekilde bir kibir yapmış, bir gurur yapmış, sıkıntı yaratmış sana. Yani bir de e, hastalık kartıdır. Hastalıkla ile ilgili e, tedbirli ol diyor. Yani e, tedbirli olun. Tedbirli olursanız yani kalkıp da ceryanda kalmayın gibilerinden söyleyeyim. Hani grip olabilirsiniz, üşütebilirsiniz gibi. Yani size karşı sergilenen bir kırıcı tutumlar da var. Bu ilişkinizde sıkıntı yaratıyor. Yani partnerinizle ilgili, yani partneriniz size böyle kırıcı tutumlar sergilediği için biraz böyle o konuda da canınız sıkılmış. Beşinci karta geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bu kart e, şu anda olan olayların açıklanmasını hedef alıyor. Yani onun yorumunu yapıyorum. E, bu kart zorlukları birazcık gösteriyor. Yani e, kötü bir söz duyabilirsiniz veya hainliğe maruz kalabilirsiniz. Beklenmeyen olaylar hayatınızı allak bullak edebilir. Gene e, dikkat et diyor. Çünkü e, biz e, hani bir laf vardır sevgili arkadaşlar. Bir söze bakarım, bir lafa bakarım laf mı diye. Bir de e, söyleyene bakarım adam mı diye ya da kadın mı diye, insan mı diye. Ona göre değerlendirin yani. Çok fazla da üzerine e, varmayın. Onun için de kimse kimseye işte ağız olan konuşuyor. Boş ver. Bir sonraki kartımıza geçelim. Bu kartta e, gelecekte ol, e, olacaklarla ilgili bilgiler verir. Yani hırsın var.
Ama bu hırsın e, karşıdaki, yani çevrendeki kişiler tarafından da kıskançlık yaratıyor. İş hayatında e, çok dürüstsün, alçak gönüllüsün ve bunun tam tersi iş yaşantında da hasetlik var. Yani e, çekemiyor. Yani göz, cimrilik, cimrilik var. Yani ne alaka dedim ama bilmiyorum, onu sen bilirsin. Cimrilik de var çok fazla. Yani daha doğrusu böyle birazcık da e, sana karşı bir borçlanmalar da var. Bunu işaret ediyor. Yani belki patronun sana karşı borcu var. Alamadığın maaş mı var? Ona işaret ediyor. Bir sonraki kartımıza geçiyorum sevgili dostlarım. Şu anki duygularını açıklıyor. Yani entrikalarla böyle, böyle ki nefret, bir entrikalarla birlikte böyle seni sarmış, çevrelemiş, hayatını tam bir Arap saçına e, dönüştürmüşler. Size karşı niye böyle bir e, kin nefret duyan insanlar var? Yani ne istiyorlar senden? Kendi hayatlarına baksınlar önce. Yani kimse yoğurdum ekşi demez zaten. Yani bunlar karışıklıktan, böyle karışıklıktan faydalanmak isteyen insanlar. Sen dikkatli ol. Boş ver. Hep boş ver demek diyorum ama ne yapayım, sinirleniyorum <laughs> sevgili arkadaşlar. Bir sonraki kartıma geçiyorum. Nasıl faldır ya? <laughs> Ne yapayım, çıkıyor. Siz diyorsunuz e, ne çıkarsa söyleyin diye. Ama bir kartımızda enerjisini enerjisini e, gitsin yani. Evet, bu da e, dış güçler. Böyle etkiler. Dışarıdan sana karşı olan etkiler, ilişkinin üzerinde etkiler nedir? Bunları yorumlayacağım şimdi. Partner böyle bir dar görüşlülük içerisinde. Yani dar görüşlülüğü bırakıp hayatını zorluklarına karşı biraz e, sen aktif oluyorsun. E, niye öyle? Yani mücadeleci kişi sensin. Mücadele ediyorsun ama mücadeleci kişi sensin ama hiçbir zamanda e, sen yapıyorsun diye hiçbir etisine sütüsüne karışmıyor vallahi partnerin. Niye öyle? Bu ilişkiyi tek başına mı yaşıyorsun sen? Sessiz kaldım. Yorum yapmayayım. Yani kendi yorumumu yapmayayım. Falın yorumunu yapayım da. <laughs> Dokuzuncu kartımız da istekler, umutlar. Sorununuzun sonucunda Umut ve isteklerini gösteriyor. Neymiş bakalım kafandaki soru, olacak mı, olmayacak mı? Romantik bir uyum yakalayacak ve huzur ve mutluluğun keyfini çıkartacaksın. Bu arada ailevi bağların da çok kuvvetlenecek. Yani e, o kadar güzel çıkıyor ki. Yani e, son kartımızda yani yaşantına hareketli bir dönem giriyor. Yani gerçek aşkta gerekse iş yaşantında bu gelişmelerin meyvelerini alacaksın. Bak sonu iyi en azından. Her konuda üstün başarı seni bekliyor. Bak. O kadar güzel ki. Şöyle göstereceğim. Her konuda Allah gitti. Her konuda üstün başarılar seni bekliyor. Mutluluktan ailen, gök kuşakları, o dizilmiş sana verilen nimetler diyeyim. İşte böyle arkadaşım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen kahve falına geçiyoruz. Abone olmayı unutmuyorsunuz tabii. Hadi bakalım geçelim kahve falına. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah. Vallahi canı gönülden iyi olmanızı temenni ediyorum. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum her zamanki gibi sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıklarsanız çok mutlu olurum. Eğer abone olduysan da hoş geldin diyoruz aramıza. Tabii ki takipçilerimi unutmuyorum. Ellerinize, kollarınıza sağlık. O güzelim, o canım yorumlarınız ve ya atmış olduğunuz <laughs> like'lar için, yani beğeniler için ayrıca da çok teşekkür ederiz. Elleriniz dert görmesin. Evet, niyetimizi tutuyoruz arkadaşlar. Tuttuysak neyse halimiz çıksın falimiz diyelim ve açalım. Tabak tertemiz çıktı. Aslında tabağın temiz çıkması da güzel bir şey yani. O kadar da. Şöyle ben bir göstereyim size fincanın içeriğini. Bakın nasıl. Yani diyeceksiniz ki o şeyin içinden çıkıyor mu? Görünüyor mu? Görünüyor. Hem de çok güzel görünüyor. Güneş gibi doğsun istedim. Şöyle evirelim çevirelim bakalım nelerimiz var. Evet arkadaşlar. Bir amacınız ya da e, böyle gitmek istediğiniz bir yer var. Oraya giden o kadar çok yol ve seçenek var ki hangisini isterseniz onu seçeceksiniz. Yani e, Fakat tüm bu seçenekler ve yollardan bazıları açık, bazıları kapalı arkadaşlar. Bazıları aydınlık, bazıları karanlık. Fakat bu yollardan öyle bir tanesi var ki sizi tam istediğiniz noktaya götürüp bırakacak. Öyle de söyleyeyim size. O yolun hangisi olduğunu bulabilirseniz, yani içinizdeki sağduyuya güvenebilirsiniz. Yani sağ güveniniz, sağduyunuz, kendinize güveniniz bu size gitmeniz gereken yolu zaten gösterecek. Çok kolay olacak. İşiniz çok kolaylaşacak. Aksi takdirde hani uğraşma durumuna kalıyorsunuz ya. Aynen öyle ama uğraşmayacaksınız. Falınızın en böyle yukarılarına doğru, kuzeyine doğru kendi kuyruğunu ısıran bir yılan belirmiş gene. Aslında böyle kendi kuyruğunu ısıran yılan derken böyle sekiz, hani sonsuzluk işareti gibi, bu semboller dilinde de hani kahvede sonsuzluk döngüsüdür. Bir döngünün tamamlanması hemen ardından başlayacak yeni bir döngü işarettir. Yani sıkıntılarınız geride kalacak. Bir şey bitecek, biter bitmez yenisi başlayacak. Ama kötü bitecek, yeni bir şey başlayacak. O derece söyleyebilirim yani. Bu o kadar ani olacak ki böyle e, ne olduğunu anlamadan fırsat bile bulamayacaksınız. Yani e, böyle bir kuş misali, bir kuş da var yani kuşun üstüne oturmuşsunuz. <laughs> Allah'tan kuş ölmemiş tabii yani bu fal olduğu için. Kuşun üstüne oturmuşsunuz ve hani e, tabiri caizse söylenir ya, kendimi kuş gibi hissediyorum. Kuş zaten hani kanatlanmış bütün e, şeyinizi, yükünüzü alıyor. Yani bu yükünü aldığı için de kendini çok rahat hissedeceksin. Dinlenme fırsatı da bulacaksın. Ama e, tam böyle dinlenmişken e, tekrar e, bir şey bitecek. Yani bir e, kafandaki musibetler mi diyeyim, sıkıntılar mı diyeyim, o şekilde şeyler bitecek ve e, yenisini daha güzel, daha aydınlık şeyler alacak. Yani e, yılanın bir tarafı aydınlık çünkü bir tarafı karanlık. Yani bir kötü taraf bitiyor, iyi taraf başlıyor. E, musibet bitiyor, güzellikler başlıyor. Bu başlangıcın öncesi ve sonrası olmak üzere hani böyle yaşamınızda aslında böyle bir çığır, bir devir gibi göreceksiniz. Yani bayağı şık bir fal, enfes bir fal e, diyebilirim. Hani e, falınızın dibinde de böyle karanlığın içinde adeta doğan güneş gibi hafif bir aydınlık var. Hani böyle e, aydınlığa çıkıyor. Şu elim büyük geliyor ya, sinir oluyorum. Şöyle yapsam böyle görebiliyorum. Neyse şöyle. Aman dalıyorum, gene bu tarafa geliyor. Ee, Hafif bir aydınlık belirlenmiş. Bu sizin için olumsuzlukların içinde bir umut ışığı olacağını müjdeliyor gene. Hani başka tarafta bu. Bir olumsuz bir şey olmuş. Yakın bir zamanda olmuş. Çok yakın bir zamanda hem de. Ama e, yani umut ışığı olacak. Bir umut ışığı var. Hemen kendinizi öyle e, umutsuzluğa kapı, kapılmayın yani. Umut her zaman vardır. Yani öyle bir şey olacak ki kendinizi yenilenmiş ve tazelenmiş hissedeceksin. Yani o umutların, e, şeylerin boşa gitmeyecek. Boşa gitmediğini anlayacaksın. Yani çünkü tam bu iş olmaz derken yeniden başlamaya karar vereceksin. Şans senin olacak güzelim. Yani kaybettiğin enerjiyi tekrar bulacaksın. Yeter ki sen inan. Yeter ki içindeki sese kulak ver. Yeter ki içindeki sesi daha güzel, daha aydınlık, pozitif düşün. Ekmek istemez, su istemez beyin. Pozitif düşün. Yani zorla kendini. Ha diyeceksin ki aklıma gene kötü şeyler geliyor. Gelecek tabii ki. Yalnız bir şey var. Bir verdiği sözü tutmayacak. Tam da böyle senin düşündüğün gibi. Yani bir şey yapmışsın ama tutmuyor sözünü. Sen de düşünmüştün zaten böyle bir şey tutmayacağını. Ama her zaman böyle ön yargılı da olmamalısın. Yani bazen insanlar unutabilir. Yani ee, tutmayacak ama her zaman aynı şekilde, hani belki de bu e, beklediğin sözün tutulmasını beklediğin içindir o kişiden. Belki de unutmuştur. Belki bir hatırlatma gerekiyor. Onu demek istiyorum yani anlayacağın. Yani fincanda böyle dut var, birçok dut var. Hepsi böyle falının dibinde birikmiş sevgili arkadaşım. Yani sizin avucunuzda gözüküyor. Ya ben bunu dostlarınızla birlikte olmanıza ve zorluklara birlikte göğüs germeniz olarak yorumlayacağım. Yani şu sıralar kendi için dönüm noktasından ve alacağın karar seni hayatın boyunca etkileyecek ya. İyi düşünmelisin. Ha mesela bak e, zaman çıktı. Ay içinde e, maddi bir destek alabilirsin bu ay. Benden söylemesi. Güzel. Ama şeyde e, dikkat et. E, ne derler ona? Biraz evvelki söyledim ya. Dönüm noktasındasın. Böyle e, dutlar avucunu açmışsın. Yani dostlarınla birlik olman zamanı. Zorluklara böyle tek başına zorlukların üstesinden gelmeye çalışma. Yani bu dostlarınız derken akrabanız olur, e, anne, baba, çocuk ne olursa olsun. Yani güvendiğin kişilerle paylaşmalısın, birlikte göğüs germelisiniz. Yani e, Birlikten kuvvet doğar derler ya, aynı o şekilde. Maddi destek var bu ay. Güzel. Bir işten ya da birinden beklediğin bir miktar parayı alacaksın mesela, ayrı bir şeyde de. E, fincanda gördüğüm. Birine borç verdiğin borç varsa yakın zamanda sana geri verecek. Bu paranın tam da beklediğin anda, ihtiyaç duyduğun bir zamanda gelecek ama. Çok güzel. Hani tam böyle sıkıştım, parasız kaldım derken pat diye o borcunu gelip eline sayacak. Seni ve düşüncelerini daha önce dinlemeyip pişman olan bir kadın var burada. Unuttuğun bir adağın var mesela. Hani adak derken de sevgili dostum, ben her zaman söylerim yani adak da olabilir ama verdiğim bir söz olabilir. O da adak yerine geçer. Yani bir sözün, bir yeminin e, var, e, unutmuş olabilirsin. Bir an önce yerine getirmelisin. Yani bu sen, senin içinde sıkıntı yaratabilir. Yani partnerinle mesela ilgili de parasal durumlarını zaten söyledim. Bu ay içinde maddi bir destek alacaksın. E, verdiğin borcu da alacaksın. Ama partnerinle ile ilgili o karşındakinin bir sıkıntısı var. Partnerinin bir sıkıntısı var. O sıkıntıya at dört nala gidiyor yani ona doğru. Yani kısmetini düşünüyor, bir şey düşünüyor. Yani o ona öyle bir dert vermiş ki, öyle bir sıkıntı vermiş ki kara bulutlar kafasından dağılıp gidecek ve tabii ki onun sıkıntısı sana etkilediği için, sana etki ettiği için, sana etkilediği için olmaz. Seni etkilediği için onun sıkıntısı senin sıkıntın haline gelmiş. Senin falın güzelim bu. Yani onun kara bulutları geçiyor. Sen, sen de sevinçlisin tabii haliyle. Ha, çok güzeldi. Tabağa bakalım mı arkadaşlar? Yani burada bir kahkaha efekti mi koysam? Yani şu dibindeki birazcık şuraya... <laughs> Ee, yok, yok. Ama tabak... Ah, masa üstüne döktü. Tabaktan su çıkıyor. Şey çıkıyor, kahve çıkıyor. Örtüyü de yıkamak lazım. Şimdi burada <laughs> mis gibisiniz. Canlarım benim, yüreğiniz kadar temiz. Arada böyle şu ufak tefek işte şeylerim var, sıkıntılarım var ama onlar da inşallah Yüce Rabbim tez zamanda da kalbinizden söküp atar o kara bulutları. Feraha kavuşursunuz. Dualarım sizinle olsun sevgili arkadaşlarım. Tabii ki İzmir'deki arkadaşlara, e, vefat eden arkadaşlarımıza, dostlarımıza, annelerimize, babalarımıza, tüm dostlarımıza Allah'tan gani gani rahmet eylesin diliyorum. Nurlar içinde yatsınlar, ışıklar içinde uyusunlar. Kalanlarına da gani gani Allah rahmet eylesin diyorum. Başları sağ olsun diyorum. Bol sabırlar diliyorum. Başka dileyecek, yapabilecek bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Yeni gelen arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsan çok mutlu olurum. Bir sonraki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay efendim.